Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, esenliği, barışı, huzuru, o selamet yurdu, o selam sözü hepimizin üzerine olsun inşallah. Allah'ım göğsümüzü genişlet, kolay işimizi kolaylaştır, dilimizdeki bağı çöz ki söylediklerimiz semi kulaklarca işitilsin. Daha güzel, daha iyi bir şekilde öğrenip, daha güzel, daha, daha iyi bir şekilde hayatımıza yansıtabilmeyi, benimseyebilmeyi, yaşayabilmeyi ve aktarabilmeyi, anlatabilmeyi bizlere nasip et. Bizlere katından güçle destekler ver ya Rabbim. Evet, bugün Rahim, Er-Rahim esmasıyla devam edeceğiz inşallah. Er-Rahman esmasıyla daha uzun soluklu çalıştık. Rahman çünkü tamamen Allah'ın merhametin kaynağı oluşuna bir atıftı. Onun zatına dönük bir isimdi. Er-Rahim ismi ise bu merhametin kaynağı olan, merhametin menbaı olan Allah'ın kullarına, bizlere merhametiyle muamele etmesi anlamlarına geliyor. Yani bize o rahmetinden vermesi, bize koruması, kollaması, esirgemesi, bağışlaması, affetmesi anlamlarına geliyor. Evet, Er-Rahim esması Allah'ın bizi her daim kolladığını, koruduğunu ve bizim sürekli bu Er-Rahim ismine aslında yapışarak ondan bu merhameti korumayı, muhafazayı istemeye muhtaç olduğumuzu aslında bize hatırlatıyor. Çünkü dün de okuduğumuz gibi Rahman suresinde her türlü Allah'ın verdiği, bize verdiği bütün o nimetlerden bahsederek o nimetlerin hepsinin o Rahman, yani merhametin kaynağı olan Allah'tan geldiğini görmüştük. Yine Rahim ismiyle de aslında bizi yokken bize merhamet ederek hayat veren bir Allah Celle Celaluhu'ndan bahsediyoruz. Yani bizler mesela insan olarak merhametli diyebiliriz bir kişiye. Yani kişiye söylenebilecek bir sıfat bu. Kaldı ki öyle de olmalı. Allah Celle Celaluhu insanlara, hayvanlara, dünyaya, bitkilere, canlılara bizim merhametli, tahammüllü, anlayışlı olmamızı istiyor. Böyle olabilecek olanların ancak Allah'ın merhametinden umabileceklerini söylüyor. Dolayısıyla da merhametli olmak insanlara da has bir şey. Ama Er-Rahman olan, Er-Rahim olan Allah yokken bir varlığa merhamet ederek, merhametiyle muamele ederek, Er-Rahim ismini işleterek ona merhamet gösteriyor ve hayat bahşediyor. Bu bir insanın düşünebileceği, yapabileceği bir şey değil. Hayat bahşetmek zaten düşünebileceği bir şey değil de hani olmayan bir şeye merhamet göstermek ancak Yaradan'a has bir özellik. Dolayısıyla Allah'ın bize en büyük merhametinin en büyük tecellisi tabii ki yaratmış olması, vahyi bize göndermiş olması, bize elçiler göndermiş olması, bizi takva ile fücuru ayırabilecek fıtratla donatmış olması diyebiliriz. Tabii ki saymakla bitmeyecek merhametine aslında nailiz. Yani nefes almamız bile, bu atmosfer bile Allah'ın merhametinin tecellisi. Aynı tıpkı bu atmosferi düşündüğümüzde o Rahman olan, o Rahim olan Allah'ın nasıl insanı bir koruma altına aldığını görüyoruz. Tıpkı Alak suresindeki gibi. Hani o diyor ya Alak suresinde, hemen bakayım. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla, yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan, alakadan, sevgiden, embriyodan yarattı. Oku, Rabbin en cömert olandır. Kalemle yazmayı öğreten odur. İnsana bilmediğini o öğretti. Hayır, şüphesiz ki insan kendini zengin, ihtiyaçsız gördüğünde azar. Şüphesiz ki dönüş yalnızca Rabbinedir. Şimdi buradaki insanın bir alak oluşundan, yani bir nutfe, bir embriyo tutunuşuna, bir rahime tutunuşunu bize metafor olarak veriyor. Ve dolayısıyla da o bebekken, o bir ceninken her şeye muhtaç olan halimizle aslında o tutunuşun, o belki ilk adımın sebebiyle orada o hayat bulmuş değilsin. Aslında Rahim seni tuttuğu için hayattasın. Seni muhafaza ettiği için, seni koruduğu için, beslediği için, sana işte belli bir olgunluğa erişene kadar bir mühlet verdiği için, seni koruduğu için, seni ihtiyacın olacak ortamda muhafaza ettiği için.
bu dünyaya, hayatına gelebilmiş, dünyada nefes alabilmiş durumdayız hepimiz. Dolayısıyla da bizlerin öbür dünyada diyeceğim, ahirette uyanarak orada yeniden nefes alabilmemiz, o selama nail olabilmemiz, o selamet yurduna erişebilmemiz için bugün Er-Rahim'e o alakın tutunması gibi tutunmamız gerekiyor. Ama bunun için bizim yapabileceğimiz sadece o tüp kanallarından gelirken düşmek, düşünmek, tutunmak, yani tutunmaya çalışmak. Ama yine bizi o selamete götürecek şey Er-Rahim'in kendisidir. O yüzden bugün Kur'an'da Kur'an'la, vahiy ile Allah'a bağlanmamız gerektiği bize anlatılıyor. Allah'la özel bir bağ kurmamız, duanın, davetin manasının bu olması, onunla bir iletişim halinde, bir irtibat halinde, bir güçlü bir bağ halinde olmamız. Tıpkı işte bir annenin çocuğuyla, belki bu benzetme yanlış olur, bunun belki çok çok kat kat fazlası hali olmalı muhakkak. Olduğu gibi onunla yeni doğduğunda, doğmadan önce kurduğu bağ gibi, konuşması gibi, onun seslerini duyup işitebilmesi ve doğduğunda da onu tanıyabilmesi gibi, onunla işte ondan beslenirken onunla göz kontağı kurması, sevildiğini hissetmesi, o enerjiyi ondan alması gibi, onun bir parçası olduğunu düşünürken ayrı bir birey olduğunu zamanla fark etmesi ve onun eğitiminden geçmesi gibi diyebiliriz. Dünyada da insan Allah'ın, o Rahman'ın, o Rahim'in farkına vararak, onunla sıkı bir bağ kurarak ve onun ipine tutunarak, o Er-Rahim'e tutunarak, onun boyasıyla boyanarak, ondan beslenerek, onun vahyiyle beslenerek sonraki hayatına doğmak için süresini beklemeli. Yani aslında insanın yapacağı tek şey gerçekten Er-Rahim'e tutunmak, onunla bağ kurmaya çalışmak. Tıpkı bizim anne karnında cenin halimizin hiç bilmeden yaptığı gibi. Yani bu benzetme beni çok etkilediği için aslında bu benzetmeyi yapmak istedim. Çünkü gerçekten de insanın bence insanı aydınlatan bir şey. Yani farklı bir açılım oluşturuyor insanda. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu'nun isimlerinden birinin kendisini Rahim, Er-Rahim olarak tanıtmasının ve bir bebeğin oluşumunda onu koruyan, muhafaza eden alanın isminin Rahim olmasının bir tesadüfi bir şey kesinlikle olmadığını düşünüyorum. Zaten tevafuktur her şey ve birbirinin sebebiyle olur ve kelime kökleri de bu yüzden, yani koruyan, esirgeyen bir alan olduğu için o bebeğin doğmasına izin veren bir yeterince olgunlaşmasının gelişmesine müsait olan bir ortam olduğu için oranın adı Rahim'dir. Bu yüzden bu bağlantıyı düşünerek Allah'ı tanımaya, anlamaya çalışalım ve gerçekten Er-Rahim'e tutunmaya çalışalım. Yoksa belki de vücudumuzdan atılan milyonlarca hücre gibi, atık hücre gibi birer düşük olarak, birer istatistik veri olarak kalacağız ki ahirette ölmeyi, yok olmayı, toprak olmayı dileyecek olan insan karelerinden söz ediliyor. Dolayısıyla da bizler öyle olmak istemiyorsak bugünden tutunmaya çalışmalıyız ki bizim bir ufacık bir adımımız, ufacık bir dileğimiz, ufacık bir duamız Allah tarafından kat kat adımların çok daha fazlasıyla gelecektir ki gerçekten bebekteki o biyolojideki şey de böyle olduğunu öğrenmiştim. Çok etkilenmiştim. Yani bebek tutunmuyor aslında. Bebeğinki çok düşük bir çaba. Orada yani onun yapabileceği hiçbir şey yok. Rahim tutuyor bebeği gerçekten. Yani onu koruyor, kolluyor, saklıyor. Bunu öğrendiğimde benim için çok büyük bir açılım oldu. Çünkü bizi de tutan, koruyan, saklayan aslında Allah Celle Celaluhu'nun kendisi, o Rahim esması. Bizi dünyada da belli bir süre, bize verdiği süre ne kadarsa o sürenin sonuna kadar koruyor, saklıyor, koruyor ve bizim faydalanmamızı, onunla irtibat kurmamızı, onunla bağ kurmamızı istiyor ki sonunda o selam sözüne ulaşanlardan, onun sözünü işitenlerden olalım. Tıpkı bir bebeğin belki de işte ebeveynlerine kavuşması gibi. Yani bu hani kötü bir örnekleme olsun istemiyorum. Bundan yanlış bir sonuç çıkartılsın istemiyorum ama bizler sonuçta o şeyi bilemiyoruz. Yani o bizim idrakimizi çok aşan bir boyut. Ama Allah'ın verdiği örnekleri anlamaya çalışırsak bizim için daha somut veriler olabilir bunlar. Dolayısıyla da somutlaştırmak insanda çok büyük açılımlar, çok büyük idrak aşmaları sağlayabiliyor. Allah daha doğrusunu, daha güzelini, daha iyisini öğretsin inşallah. Er-Rahim ismi çok etkileyici. Yani Allah'ın o Vedud ismiyle, Gafur ismiyle sık anılan isimlerden. Tabii ki Rahman ismiyle çok sık anılan isimlerden. Yani hep Allah'ın merhametini, sevgisini ifade eden isimlerle birlikte anılıyor. Rahim ismi. Dolayısıyla da hep onun o sevgisinin eseri olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da yani alak da öyle ya, yani hani o sevginin eseri. Dolayısıyla da bu bağ, belki de bu benzetme o yüzden etkileyici diyebilirim. Allah Kur'an'ında defaatle hem gafur olduğunu, bol bol affeden olduğunu, hem rahim olduğunu, koruyucu, kollayıcı, gözetleyici ve çok merhametli olduğunu çok sık bir şekilde tekrar ediyor. Dolayısıyla bizler hiç bıkmadan, usanmadan Allah'tan o Er-Rahim ismini üzerimizde o manyetik etkisini, yani o koruma alanını hissetmek için onunla o bağı kurmaya çalışmalıyız. O duayı Er-Rahim'e, o dua ile irtibat kurmaya çalışmalıyız. Dolayısıyla o zaten dualara icabet eden olduğu için muhakkak bizi duyacaktır. Yani sesli söylemesek bile. Onunla o kurduğumuz bağ sayesinde onun bize bizi muhafaza ve koruma alanına alması sayesinde her türlü davranışımızdan, kötü olan davranışlarımızdan kurtulabilir. İyi olan davranışlara fakat yapamadığımızı düşündüğümüz davranışlara da yapma kudreti bize verebilir. Sonuçta her şeyimizi bilen o, bizim isteklerimizi duyan o, tutunmak istediğimizin kendisi olduğunu bilen o, dünyada benimle bana ulaşmak için vesileler arayın diyen o, benim ipime sımsıkı tutunun diyen o, Allah'ın boyasıyla boyanın diyen o.
Allah'ın kulbuna yapışın diyen o. Dolayısıyla da bizden bütün gücümüzle, bütün enerjimizle ona yönelmek, yüzümüzü ona dönmek, yalnız onun dinini o önceleyen, o haniflerden olmaya çalışmak gerekiyor. Evet, bugünkü dersimiz, çalışmamız da bu kadar olsun. Er-Rahîm ismiyle ilgili aslında söylenecek tabii ki çok söz var. Kur'an'da da çok okunacak ayet var. Ama süreyi hep çok aşıyorum. O yüzden bugün bu şekilde olsun. Hepinize iyi günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum.